Evet, şimdi bugünkü uygulamamızda butonla ledlerimizin yanmasını kontrol edeceğiz ve her butona bastığımızda bir ledimiz yanacak. Daha öncesi biz şöyle yapmıştık bunu. Mesela on üç numaralı led yansın, on iki ve on bir sönsün şeklinde e,
Şey flip flop, flip flop taktiği gibi yapmıştık.
gibi hani onları zamana bağlı çalıştırmıştık sırayla. Şimdi de butona bas, basma sıramıza göre, yani basmamıza göre sırayla yansın projesi yapıyoruz. Yani her butona bastığımızda bir sonraki led yansın diyoruz. Yani kontrolü biz alıyoruz elimize. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmamız için öncelikli olarak buton kontrolü, geçen hafta işlediğimiz buton kontrolü konusunu bir hatırlamamız gerekiyor. Ben size şöyle bir bilgi vermiştim. Bizim Robomer anakartımızda e, butonumuz data yedi pinine bağlı. Yani D yedi pinine bağlıydı. Ve butonumuza basmadığımızda e, logic bir, bastığımızda logic sıfır durumu gerçekleşiyordu. Bununla ilgili böyle kısa bir hatırlatma yapayım. Şimdi sayısal pini oku bloğunu alıyorum buradan. Çünkü benim butonum sayısal bir giriş elemanıdır. Yani dijital bir giriş elemanıdır. Neden? Çünkü ya birdir ya sıfırdır durumu. Arada bir değer söz konusu değil. Ondan dolayı da biz yedi numaralı butonumuzun olduğu kısmı arkadaşlar dijital giriş olarak kabul ediyoruz. Peki sayısal pini oku dedik. Şuraya da yediyi yazdık. Neden? Çünkü butonumuz yedi numaralı pine bağlı. Ondan dolayı yedi yaptık. Sonrasında butona basıp basmadığımızı da sıfır mı bir mi diye sorgulamamız gerekiyor. Yani sıfıra mı eşit, bire mi eşit diye sorgulama yapmamız gerekiyor. Eşitlik durumu söz konusu olduğu için işlemler kısmına gelip buradaki eşittir bloğunu alıyorum arkadaşlar ve şuradaki şuradaki e, yedi sayısal pin oku bloğumu ilk kısma yerleştiriyorum. Şu şekilde. yedi sayısal pinim e, bire mi eşit ya da bunu duplicate ediyorum. Yani kopyasını çıkartıyorum. Sıfıra mı eşit? Şimdi benim iki tane ihtimalim var. bire eşit durumu butona basmadığım durum. Bakın tekrar söylüyorum. Sıfıra eşitlik ise bastığım durumu temsil ediyor.
Şimdi bugünkü projemizde biz butona bastığımız koşulu kontrol edeceğimiz için arkadaşlar biz neyi kullanacağız? Şuradaki eşittir sıfır durumunu kullanacağız. Ama ondan önce yapmamız gereken bir şey var. Ne yapıyorduk biz? Kontrol sekmesinden eğer ise bloğunu alıyorduk ve eğer butona basıldıysa diyorduk bakın. Yani onu şunu alıp şuraya yerleştirmemiz gerekiyor. Ve bunu da sürekli tekrarla bloğumuzun içine eklememiz gerekiyor. Şimdi buraya kadar e, genel işlemleri halletmiş olduk. Yalnız bize bir değişken gerekiyor artık. Şimdi daha önceki Scratch bilgilerinizde bilmiyorum yaptınız mı ama Scratch'te arkadaşlar veri ve blok diye bir şey var. Oyunlarda işte yaptığınız animasyonlarda bazen değişkenler işinize yarıyordu. Ve şurada
Evet, skor falan yapmak için mesela.
aynen skor tutmak için bir veri oluşturmanız gerekiyordu. Bakın burada bir değişken oluştur, bir liste oluştur ve bir blok oluştur diye üç tane seçeneğimiz var ve biz şu anda bir değişken oluşturacağız. Bu değişkenimizin adını sayma olarak giriyorum ben. Sayma. Neden sayma girdim şimdi anlatacağım size. Değişkenimi oluşturduğum zaman bakın arkadaşlar buraya dört tane hatta beş tane blok geldi. Bir değişken oluşturduğum zaman saymayla alakalı. Bunları da şimdi kodumuzda kullanacağız. Peki niye sayma? Onu söyleyeceğim. Şimdi aynı butona ben hiç basmadığımda yani devreme enerjiyi verdim. Atıyorum on üç numaralı L E D enerji verilir verilmez ışık versin. Butonuma bir kere bastığımda, basıp bıraktığımda daha doğrusu, basıp bıraktığımda on iki numaralı L E D'im yansın. Bir daha basıp bıraktığımda on bir numaralı L E D'im yansın. Bir daha basıp bıraktığımda tekrar on üç numaralı L E D'im yansın. Şimdi böyle bir kod yazacağız. Yalnız bu kod biraz fazla düşünülmesi gereken, üzerinde biraz durulması gereken bir kod. Öncelikli olarak ben şu Arduino programıyla sürekli tekrarların arasına şuradaki sayma sıfır olsun bloğumu eklemem gerekiyor arkadaşlar. Neden? Şimdi kodunuzu çalıştırdınız. Bir kere butona bastınız işte falan. Her butona bastığımızda biz sayma değişkenimizi arttıracağız her seferinde. Tamam. Sayma değişkenimizi mesela atıyorum sıfır iken on üç numaralı L E D'imiz yanacak. Sayma değişkenimiz bir iken on iki numaralı L E D'imiz yanacak. Sayma değişkenimiz iki iken on bir numaralı L E D'imiz yanacak. Yani bu şekilde çalıştıracağız. O yüzden biz her seferinde ilk açtığımızda projeyi on üç numaralı L E D'imizin yanmasını istediğimiz için bunu en başta söylemiştik.
Kod çalışır çalışmaz ilk işlem daha sonsuz döngüye girmeden önceki ilk işlemimiz sayma değişkeninin değerini sıfırlamak olacak. Peki ben butona bastım. Her butona bastığımda sayma değerimi bir arttıracağım ben arkadaşlar. Bakın şunu bir arttırıyorum ve her bastığımda bu bu şekilde devam edecek. Şimdi sayma sıfırdan başlamıştı. Bastım burada bir arttırdım. Saymanın değeri ne oldu bu sefer? bir oldu. Ee, peki bir daha bastım iki oldu. Bu şekilde devam edecek. Yalnız bir daha biz burada sıfır, bir ve ikiyi kullanacağız. Tamam mı arkadaşlar? Peki üç olursa ne olacak? üç bizim istediğimiz bir değer değil. Çünkü bizim zaten üç tane ledimiz var anakartımızın üstünde. sıfır iken on üç yanacak. bir iken on iki yanacak. iki iken on bir yanacak. Öyle değil mi? Peki üç iken istemiyoruz. O zaman ne yapacağız? Eğer sayma değerim üçe eşit olursa tekrar sıfırlayacağım o değeri ben. O zaman şöyle bir şey yazmam gerekiyor. Kontrol sekmesine geliyorum. Yine eğer iseyi alıp hemen şu saymanın altına yerleştiriyorum. Ve diyorum ki buraya eğer sayma değeri eşitse veya büyükse ikiden, o da olabilir. Çünkü sıfır, bir, ikiyi kullanıyorum ya. ikiden büyükse bu da olabilir. Hatta ikiden büyükse diyelim. Şunu aldım bakın büyüktürü. Buraya koydum. Şu kısma geliyorum bakın şu saymayı alıyorum. Bunu buraya yerleştiriyorum. Ve buraya da ikiden büyükse diyorum bakın. ikiden büyükse o zaman ne yapacağım? Ben her bastığımda on üç, on iki, on bir bir daha bastım on üç yanmasını istiyorum ya tekrar. Hani başa dönsün. O zaman ne yapmam lazım? Benim sayma değerini yine sıfırlamam lazım. O zaman eğer sayma büyüktür iki ise yani üç ise arkadaşlar şu kodu alıyorum buraya yerleştiriyorum ki sayma değerim yine sıfır olsun arkadaşlar. Buraya kadar anlaşıldı mı? Eğer anlamadığınız bir nokta varsa bana sorun, anlatayım. Çünkü bu program biraz dediğim gibi dersin başında söylemiştim, beyin yakacak bir program bu. Biraz zor bir program, anlayarak gitmenizi istiyorum. Eğer anlaşılmayan bir konu varsa sorun arkadaşlar, tekrar anlatabilirim. Evet, sanırım anlaşılıyor. O zaman devam ediyorum. Şimdi ben sayma işlemini yaptım. Sayma işleminin bir de sonucu olacak değil mi? Ledleri yakmamız lazım. Ve şu an ben o ledleri yakma ile ilgili herhangi bir işlem yapmadım. Şimdi onları yapıyorum.
Alıyorum bir tane e, eğer ise komutunu şuraya yerleştiriyorum. Bakın dikkat edin. Yani tam şu eğer ise ile aynı seviyede olacak. Bakın bu eğer ise ilk eğer isenin içerisinde, yani ikinci dereceden bir sorgulama. Bu birinci dereceden bir sorgulama. Bu da birinci dereceden bir sorgulama. Yani aynı seviyede olacak. Ve şimdi sorguluyorum. Diyorum ki eğer ise, yani eğer sayma değerim sıfıra eşitse arkadaşlar, o zaman geliyorum. Eşitlik var bak burada sorgulamada. Geldim. Ne sıfıra eşitse? Sayma sıfıra eşitse. Ne yapacağım? Sıfıra eşit olduğunda ne yapacaktım? Sayma değerimin sıfır olması kodun yeni başlıyor olması anlamına gelir. Ve ben ne demiştim? Projeyi ilk başlattığımda on üç numaralı ledim yansın. Değil mi? O zaman yani sadece on üç numaralı ledim. O zaman şunu alıyorum. on üç numaralı ledimi yüksek yapıyorum. Sonra kopyasını çıkart deyip düşük deyip on iki yapıyorum burayı. Arkadaşlar ve bunu yine kopyasını çıkarıp buraya koyuyorum. Bunu da on bir yapıyorum. Arkadaşlar bakın programımı ilk açtım. Hiç butona basmadım. Butona basmadığımda benim sayma değerimin değeri sıfır olmuş oluyor arkadaşlar. İçerisinde sıfır değeri var. Tamam. Ve ben ne demiştim? Kodu açtığımda, yani projeye enerji verdiğimde ilk olarak on üç numaralı led yansın demiştim. O yüzden de bakın on üçü yaktık, on iki ve on biri söndürdük. Sonra butona bir kere bastım. Bakın eğer yedi sayısal pin eşittir sıfırsa şurası devreye girdi bakın şu anda. Neden? Çünkü butona bastığımda benim yedi sayısal pinim sıfır oluyor. Bastım, ne oldu? Saymayı bir arttırdım. Artık saymanın değeri ne oldu? Sıfırdı, bir oldu. Peki ben bir kere bastığımda ne yapacaktım? on ikiyi çalıştıracaktım. O zaman geliyorum kontrole. Buradan bir tane daha eğrisi alıyorum. Hemen altına ekliyorum arkadaşlar. Buraya eşittir yine bloğunu alıyorum. Yerleştiriyorum. Sonra buradan saymayı alıyorum ve eşitse bire diyorum. Bakın burada sıfıraydı. Hiç butona basmadığımda sıfırdı. Butona bir kere bastığımda bir oldu. Bir arttırıyoruz ya bakın. Saymayı bir arttır. Butona bastığımda bir arttır. Sonra ne yapıyorum ben? Bir kere bastığımda on iki numaralı ledim yansın diyorum. O zaman buradaki yükseği düşük, buradaki düşüğü yüksek yapıyorum. Sonra butona bir kere daha bastım arkadaşlar. Bir kere daha bastım. Ne oldu? Saymayı bir daha arttırdım. Bakın bastığımda. Bakın butona bastığımda şu ara çalışıyor.
Arkadaşlar şuradaki eğer ise kısmı çalışıyor. Bakın şurası. Her butona bastığımda. Saymayı bir arttırdım. Ne oldu artık saymanın değeri? iki. Sonra buraya geldim. Saymanın değeri büyük mü ikiden? Hayır. O zaman buraya inmiyorum. Aşağıya inmiyorum. Şuraya hemen bir eğer ise daha alıyorum arkadaşlar. Şuraya ekliyorum onu da. Sonra yine buraya işlemlerden eşittir alıyorum. Buraya yine veri bloktan saymayı alıyorum. Şöyle. Buraya iki diyorum. iki. Ne oldu şimdi? Artık sayma değerim iki olduğuna göre iki iken ne yapacak? on bir yanacak. on üç ve on iki sönecek. Kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu sefer de on ikiyi düşük, on biri yüksek yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Peki bir daha bastım butona. Tekrar buraya geldim. Butona bir kere bastığımda indi aşağıya. Saymayı bir arttır. Sayma iki idi en son. Bir arttırdığımda üç oldu. Şimdi geldim buradaki eğere. Sayma ikiden büyük mü? Evet, büyük. Ne yaptım o zaman? İçine girdim buranın. Burada ne diyor? Saymayı sıfır yap. Ne oldu sayma? üçtü. sıfıra düştü değeri. Ve ne oldu? Sayma kaça eşit şu an? sıfıra eşit. sıfıra eşitse tekrar on üç numaralı led yandı. on iki ve on bir söndü arkadaşlar. Nasıl, yandı mı beyinler?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet. İyidir. Arada bir yanmak lazım. Sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl çıkarız aydınlığa, değil mi? Şimdi bu, bu kodda yine bir sorun var, bir hata var. Onu birazdan göstereceğim. Şimdi bu kodu yazdı mı herkes bu arada? Şimdi bu kodu yazdıysanız e, kartlarınızın içerisine yükleyin ve e, çalıştırın. Bakalım butona bastığımızda nasıl çalışacak? Onu bir görelim. Herkes bir yüklemesini yapsın.
Öğretmenim ben çalıştırdım.
Peki butona bastığında dönüyor mu şey değerler?
Ha bende niyeyse bozuk çalışıyor galiba.
LED'ler sırayla yanmıyor değil mi?
Yok e, sırayla yanmıyor. Böyle bazen kırmızı led giriyor. Sonra o söndükten sonra beyaz ledler falan açılıyor.
Normal. Zaten o hani dedim ya kodda bir hata var diye. İşte o hata, bahsettiğim hata bu hata. Sırayla çalışmayacak şu anda. Ama biraz sonra düzelteceğiz onu. Sıkıntı yok yani.
Ön şey e, ikinci ilk baştaki sayma büyüktür ikiden bir olmayacak mı?
Biz ikiyi de kullanıyoruz ya bak burada. sıfır, bir, iki. Sen burada büyüktür bir dersen bunu hiçbir zaman kullanamazsın. Şu, şu kısım hiçbir zaman çalışmaz.
Ha doğru, tamam tamam doğru.
Değil mi?
Hı hı.
Peki bunda nasıl bir hata olabilir? Var mı yorumunuz? Yani neden sırayla yanmıyor olabilir? Çünkü kodumuzun algoritması doğru nihayetinde. Çünkü her bastığımızda bir arttırıyoruz. Her arttırdığımızda da, her bir arttırdığımızda da yan taraftaki L E D'in çalışması gerekiyor. Yani sırayla çalışması gerekiyor. Peki neden olmuyor? Bir ipucu vereyim. İş burada arkadaşlar. Burada bitecek. Şu kısımda, yani ilk eğer ise de bitecek mevzu. Burada bir sorun var. Şuralarda yok. Zaten buralarda sorun olamaz. Neden olamaz? Çünkü basit zaten. O, o sadece onlar icraat kısımlarını gerçekleştiriyorlar. Burada
Ama bir şey dilimin ucunda ama söyleyemedim.
olabilir. Evet. Şimdi gelelim neden böyle bir sorun yaşıyoruz? Niye sırayla çalışmıyorlar? Ona bir, ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar her bir bloğun çalışma zamanı, yani çalışma süresi, daha doğrusu bir blokla bir sonraki blok arasındaki çalışma zamanının ne kadar olduğunu hiç biliyor musunuz arkadaşlar? Tahmini olan var mı? Kaç saniyede bloklar çalışır?
Hocam bence bir.
Bir saniye. Başka fikri olan var mı?
Üç bence.
Üç. Herkesten bir rakam istiyorum. Atış serbest. Yani bilmiyorsanız da tahmini bir yorum yapabilirsiniz yani.
Hocam bir saniyedir tahminimce.
Bir saniye. Güzel. Başka fikri olan?
Ve çoğunluk öyle dediyse yanlış çıkabilir benimki.
Şimdi arkadaşlar söylüyorum o zaman. Bir mikrosaniye. Şimdi bir mikrosaniyenin ne olduğunu bilen var mıdır acaba aranızda?
Ee, benim sadece be- gözümüzden beynimize üç mikrosaniyede iletildiğini biliyordum.
Arkadaşlar,
Görüntünün o kadar hocam mikrosaniye ile alakalı.
aynen. Doğru. Doğru biliyorsun. Bir mikrosaniye arkadaşlar bir saniyenin bir saniyenin bir milyonda biri kadar bir süredir. Yani mikro işlemcilerde arkadaşlar bir saniyede tam bir milyon komut işlenir. Tam bir milyon. Tamam mı? Ve e, bu sebepten dolayı da biz parmağımızı bastırıp çektiğimizde bizim parmağımızı basıp çekmemiz bir mikrosaniye sürer mi? Mümkün değil. Yani en az, yani en hızlı adam bile bir çeyrek saniyede falan basıp çekebilir elini. Mümkün değil yani öyle bir şey olması.
O yüzden de ne oluyor? Biz parmağımızı bastığımız an butona, arkadaşlar şuradaki sayma bir arttır komutu var ya, defalarca, binlerce, hatta yüz binlerce kez çalışıyor. Hani bir kere arttırmıyor yani. Yüz bin kere arttırdığını söyleyebilirim size. O yüzden de hangi ledin yanacağı biraz şans işi oluyor. Peki bunu nasıl engelleyebilirim? Bunu engellemek için de yine bir bloğumuz var. O da şu. Ben şöyle bir yöntem uygulayabilirim. Butona bastım. Bırakınca bir saysın butonumu. Değil mi? Yani bastığımda değil de bıraktığımda bir saysın ki ben doğru bir sayma işlemi yapayım. Anladınız değil mi mantığını? Bastığınızda sayarsanız artık Allah vere yani yüz binlerce kez sayarsınız yani o işlemi. Ama basıp bıraktığınızda sayma işlemi yaparsanız bir kere sayarsınız. Ha, onu nasıl yapacağız peki? Ha, mantık anlaşıldı değil mi? Hani neden bıraktığımızda saymamız gerektiği mantığı. Anlaşıldı mı? Var mı burada bir hocam anlayamadım ben diyen varsa birkaç örnekle daha anlatayım. Çünkü bundan sonra bu buton saydırmalarında bu sistemi kullanacağız. Yani hatta Windows'ta da şey vardır biliyorsunuz, bakın şu çarpıya bas, mouse'un bir ke, e, şeyle sol tuşuyla bastığınızda kapanmaz. Arkadaşlar bıraktığınızda kapanır. Farenin sol tuşuna mesela çarpıya geldin, bastın kapanmaz. Bıraktığınızda kapatırsınız. Aynı bu mantık. Bilmiyorum denediniz mi hiç, fark ettiniz mi bu durumu ama mesela atıyorum bir tane bir şöyle bir şey açayım. Siz görmüyorsunuz şu anda. Paylaşımımı değiştireyim, screen yapayım. Şimdi mesela bir tane Google sayfası açtım. Bu Google sayfasını işte bir tane sekme açacağım mesela. Bastım faremin sol tuşuyla. Bakın sekme açılmadı şu an. Farenin sol tuşunu bırakırsam bakın sekme açılır. Bıraktığımda iş yapar butonlar. Yani yazılımda da, donanımda da, elektronikte de butonlar hep bırakıldığında iş yaparlar. Mesela geldim bu, bu sekmeyi kapatacağım. Bastım. Herhangi bir kapanma yok. Şu an basılı tutuyorum. Farenin sol tuşunu. Bıraktığımda sekme kapanıyor arkadaşlar. Tamam. Yani mantık bu aslında. Aynı şekilde şurayı da bırak, basıp bıraktığımda kapatmış oluyorum. Peki burada nasıl yapacağım bunu? Şöyle arkadaşlar, kontrol sekmesine geliyorum. Burada şu kısma. Burada aşağılarda bakın olana kadar bekle, olana kadar tekrarla diye iki tane bloğum var. Bunları şimdiye kadar hiç kullanmadık.
Yani olana kadar bekle, olana kadar tekrarla. Biz burada arkadaşlar olana kadar bekle bloğunu alacağız ve hemen arkadaşlar eğer yedi sayısal pini eşittir sıfır isenin hemen içine en tepeye bunu ekleyeceğiz. Tamam, ekledik. Ama burada bir şart olması lazım. Buraya bir şey koymamız lazım ki ne olana kadar bekleyeceğiz onu belirtmemiz lazım. Peki ne olana kadar bekleyecektik biz? Var mı fikri?
Hocam sayma sıfır.
Nasıl?
Hocam sayma sıfır olana kadar değil mi? Yani
Hayır. Sayma sıfır olana kadar değil. Biz, ben biraz önce ne anlattım size? Ne olunca sayfa kapanıyordu?
tuşu bırakınca.
Heh, güzel.
Bırakınca.
Güzel, aferin. Yani ben anakartımın üzerindeki butonu bırakıncaya kadar hiçbir şey yapmasın diyorum ben. Butonu bırakıncaya kadar bekle diyorum. O zaman benim butonu bıraktığımda ne oluyordu değerim?
E, bir mi?
Bir, değil mi? Güzel, aferin. Aferin. Yavuz sen mi cevap verdin?
Ya bir değil de bir mikrosaniyede.
Hayır, hayır, hayır. Demek ki yanlışlıkla doğru cevap vermişsin. Bir şey anlattım hatırlarsanız. Butona bastığımda sıfır oluyordu, değil mi değerim? Bıraktığımda bir oluyordu. yedi sayısal pini bakın.
Ha doğru bir. Evet doğru.
Heh. Bastığımda sıfır, bıraktığımda bir ise ben ne diyeceğim o zaman burada? bir olana kadar bekle diyeceğim. Öyle değil mi? Arkadaşlar. Peki neyi bir olana kadar bekleyecek? yedi sayısal pini bir olana kadar bekleyecek. Hemen geliyorum işlemlerden. Eşittirimi alıyorum. Şuraya koyuyorum. Sonra robotlar sekmesine gelip yedi sayısal pini oku bloğumu alıyorum yine. Şuraya yerleştiriyorum. Yalnız bu yedi olmayacak tabii ki. İşte dokuz olmayacak tabii ki. yedi olacak. Ve buraya da arkadaşlar bir diyorum. Yani bir ne demekti benim için? Butonun bırakılması demekti. Ne diyorum o zaman ben? Buton bırakılana kadar bekle. Ki ben buton bırakılınca zaten sayma işlemi yapacaktım. Zaten bu da benim işimi gördü. O zaman şöyle bir baştan bir daha alalım. Butona bastıysam, yani yedi sayısal pini sıfıra eşitse butona bastıysam girdim içeriye hemen buraya. Ne çıktı bana? yedi sayısal pini bir olana kadar bekle. Yani butonu bırakıncaya kadar bekle diyoruz burada. Burada bekliyor. Ben butona bastığım müddetçe, basılı tuttuğum müddetçe benim programım burada bekleyecek. Hiçbir şey yapmayacak yani. Burada takılıp kalacak.
Butonu bıraktığım an benim yedi say-, yedi sayısal pinim bir olacağı için tak aşağıya inecek. Saymayı bir arttıracak. Sonra işte sorgulamayı yapacak. Sayma ikiden büyük mü falan filan. Sonra sayması gerekirse saymayı sıfır yapacak ve buradaki ledleri yakıp söndürme işlemini yapacak bu sefer. Şimdi bu halini bir e, hazırlayın kodun arkadaşlar. Ve sonrasında da bir deneyin bakalım olacak mı? Yani kodu yükleyin, bir çalıştırın bakalım. Bugün galiba yaktık beyinleri iyice. Artık
E, e, şimdi
düzeldi mi?
aa evet oldu.
Değil mi?
Hocam ben de düzeldi, ben yaptım.
Evet. Her bastığımızda artık sırayla yanacak dediğimiz. Çünkü neden? Butonu bıraktığımızda sayma işlemi yapıyoruz artık. Şimdi arkadaşlar bugünden itibaren e, kodlar zorlaşacak ve e, birçok daha uzun ve daha karmaşık algoritmalar yazacağız. O nedenle size tavsiyem, yaptığımız dersleri ben YouTube kanalına attığımda mutlaka tekrar edin arkadaşlar. Mutlaka. Çünkü bundan sonra yazacağınız kodlar dediğim gibi zorlaşacak. Şimdi mesela biz şu an sadece ledleri kontrol ettik. İleride mesela mini sumo robot yaptığınızda her butona bastığınızda bir saldırı veya savunma taktiği yazacaksınız bunların içerisine. Ve tabii o zaman ne olacak? İş daha da karmaşıklaşacak bu sefer. Ve biz bugün ilk defa bir değişken konusuna girdik. Bundan sonra yine değişken konusuna devam edeceğiz. Ama bu bizim ilk şu anki değişken mevzumuz. O yüzden de sizden istediğim bu mevzuyu ciddiye almanız, özellikle bu dersi ki kayda alıyoruz şu anda, tekrar tekrar seyredip ödevi ona göre yapmanız. Şimdi geliyoruz ödevinize. Bugün çok uzatmayacağım dersi çünkü zor bir konu işledik. Bu konuyu sindirmenizi istiyorum. Yeni bir konuya geçmeyeceğim. Ödeviniz de şu arkadaşlar. Zaten WhatsApp'tan yine göndereceğim hem veli gruplarına hem sizin gruplarınıza göndereceğim. Ödeviniz şu. Sayma üç olduğunda arkadaşlar buzzer ötsün. Sayma dört olduğunda e, hatta buzzer sussun yapmayalım. Sayma dört olduğunda flip flop yapsın. Tamam mı projemiz? Sayma beş olduğunda da üçlü yürüyen ışık yapsın. Anlaştık mı? O yüzden yeni konuyu atlamıyorum. Ee, sizlerden istediğim bu konuyu çok iyi özümsemeniz arkadaşlar. Defalarca dinleyin bu dersi ve defalarca tekrar edin. Tamam mı? Çünkü bu çok kullanacağız ve zor, anlaşılması zor bir konu. O yüzden e, bir hafta süresince belki iki üç kere tekrar edin bugünkü dersi. Tamam mı arkadaşlar?